Çoğunuz merak ediyorsunuz. Hello tatlım. Merak ediyorsunuz, merak ediyorsunuz. İki gün paylaşmazsam videoları hep aynı soru. <laughs> Yetersiz bakiye. Ne yapıyor, ne düşünüyor, hangi enerjide? Yetersiz bakiyeye de bakalım hangi enerjide sana karşı. Arkadaşım ne kadar zaman geçerse geçsin, bakın hepinize uymaz. Sana uyar, sana uymaz, sana uyar, sana uymaz. Hala hazırda sana derin bir istek. Ama kırgınlıkla, kızgınlıkla, öfkeyle derin bir istek hissediyor. Belki sen ona böyle yaptın ya. <laughs> O sebepten hani kaçan kovalanır ya, kaçan kovalanır. Biliyorsunuz erkekler de e, avcı. Erkekler avcıdır. Ama ne yapıyor? Zamanımızın, şimdiki zamanda bizim hem cinslerimiz avcılık yapıyor. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Sana bir itiraz duyuyor. Evet, kurnazlığının farkına varmışsın sen. Artık o sende geçmiyor. Ne kadar kurnaz olduğunu sen biliyorsun tatlım. O sebepten artık geçmiyor. Yani onun kurnazlığı artık yemişim ben onun kurnazlığını diyorsun. Ee, geçiremedi, geçiremiyor sana, dişini geçiremiyor artık. Ne kadar ne yapsa da e, yapamıyor onu. <laughs> Seni artık hiç kontrol edemiyor. <laughs> Kontrol dışında kalmış. Çok iyi. Bunu kim yapıyorsa helal olsun size. Ha, tamam mı? Kontrol etmek istiyor. En büyük, en büyük dileği şimdiki şu zamanda o. Seni kontrol edemiyor ya, çıldırıyor. Evet, mutlu da olamıyor. <laughs> Mutlu da olamıyor. Neden? Seni kontrol edemiyor artık. Seni istediği gibi manipüle edemiyor. O sebepten mut, mutsuz. Mutsuz. Sen üzüldün mü? Biliyorum çoğunuz üzülmüyor. Sadece merak ediyorsunuz. Za. Düşünüyor da düşünüyor. Hani düşün düşün. B, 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 O, K işin derler ya. Ve çok büyük korkular çalıştırıyor. Çok büyük korkular çalıştırıyor. Çok büyük endişe çalıştırıyor. Bir gerçeğin açığa çıkmasından. Ya kendi totosundan korkuyor. Okey, yaptıklarından korkuyor. Çünkü kurnazlığı artık geçmiyor. <laughs> Çoğunuz uyanmışsınız.
Çok güzel. Uyanmışsınız ve çok çok kaygılı. Bu gidişat nereye gidiyor? Bu gidişat nereye gidiyor? Siz zannediyorsunuz ki <coughs> o orada mutlu olacak gittiği yerde. Hayır arkadaşım, sen böyle yaptığın zaman başka da yere gitse, başka insanlarla da yeni bir başlangıç yapsa, senin varlığın olduğu kadar öbür taraf mutludur. Sen yoksan onlarda da o problemler, sorunlar başlıyor. O sebepten tasa çalıştırıyor. Ha, bunları gelip sana söyler mi? Hayatta ödün vermez. Hayatta söylemez. Şimdi söylemez. Belki bir zaman sonra. Okey. Belki bir zaman sonra. Bize o bir tane daha çekelim. Evet. İletişiminiz yok değil mi? Olmaz da. Hala hazırda sessiz. Sana karşı. Ha, konuşma mı istiyorsun? Sorularının cevabını mı istiyorsun? Vermez. Bak, sessizlik. Tatlım. Ee, yetersiz bakiye bu durumda. Okey. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Yorumlarınızı, like'larınızı, aa, takipleriniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Çok okuyamıyorum. Bu aralar çok aktifim. Yani dışarılardayım. Okey. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.